Yalnız kaldık.
Evet.
Sattılar bize, kimse yok.
Bugün geç kaldık.
Hüseyin abi de yalan oldu.
Çekirdek kadro bu şekilde giriyoruz. Her zamanki rutin koşumuza başladık.
3 kişi.
Hani nerede bu Sarayburnu Fatihleri?
Evet.
Hava soğuyunca kimse gelmiyor. 3 kişi kaldık.
Hüseyin abi neredesin Hüseyin abi?
Bir gün değil, her gün Sarayburnu. Evet, rutin koşumuza başladık. Yaklaşık bir 2 kilometrelik bir koşumuz var. Önce şu noktadan eşyalarımızı bırakıyoruz. Ondan sonra yaklaşık 1,5-2 kilometrelik bir koşumuz oluyor. Onu bitirdikten sonra günlük rutin, oradan dolmuşumuza başlıyoruz. Hem sabah sporumuzu koşu özelinde yapıyoruz. Ondan sonra da denizde yüzüyoruz. Evet Ati abicim.
Asip baba.
Yok artık. Evet.